İzmir'de 38 yıldır her 27 Mart günü yükselen tiyatro coşkusunu bu yıl seyircilerimizden ve sahnemizden uzakta yaşıyoruz.
Dünya genelinde birçok ulusal ve uluslararası etkinliğin ertelendiği ve iptal edildiği bu dönemde sağlık ve güvenlik bizim de birinci önceliğimizdir. Bu nedenle 27 Mart Dünya Tiyatro Günü'nü bu yıl çevrim içi bir programla kutlayacağız.
Sağlıklı ve güvenli günlerde yeniden eski coşku ve heyecanımızla tiyatro salonlarında buluşmak ümidiyle.
Uluslararası Tiyatro Enstitüsü, Dünya Sahne Sanatları Organizasyonu tarafından bu yıl Birleşik Krallık'tan tiyatro, film ve televizyon oyuncusu Helen Mirren'a hazırlatılan 2021 yılı Uluslararası Dünya Tiyatro Günü bildirisi. Geride bıraktığımız dönem canlı performans dünyası için çok zor geçti. Birçok sanatçı, teknisyen ve zanaatkar zaten belirsizliklerle dolu bu meslekte hayatlarını güçlükle idame ettirebildiler. Belki de sektörün içinde barındırdığı bu daimi belirsizlik onları pandemi sürecini daha akılcı ve cesur bir biçimde atlatmaya hazırlamıştı. Hayal güçlerini günün koşullarına uydurarak, tabii ki büyük ölçüde internet sayesinde yenilikçi, keyifli ve dinamik etkileşim yolları buldular bile.
İnsanlar dünya üzerinde var oldukları günden beri birbirlerine hikayeler anlattılar. Ve güzelim tiyatro kültürü, biz insanlar burada olduğumuz sürece yaşamaya devam edecek. Yazarların, tasarımcıların, dansçıların, ses sanatçılarının, oyuncuların, müzisyenlerin ve yönetmenlerin yaratma güdüsü asla bastırılamayacak. Ve çok yakın bir gelecekte yeni bir enerjiyle hepimizin paylaştığı bu dünyaya dair yeni bir anlayışla yine meyvelerini verecek. Sabırsızlanıyorum. Helen Mirren. UNESCO'ya üye, her ülkede örgütlü bulunan Uluslararası Tiyatro Araştırmaları Enstitüsü'nün Ulusal Komisyonu tarafından Müjdat Gezen ve Metin Akpınar'a hazırlatılan 2021 yılı Ulusal Tiyatro Bildirisi. 27 Mart Dünya Tiyatro Günü sanat emekçilerine, sanatseverlere kutlu olsun. Dionysos şenlikleriyle başlayıp gelişen tiyatro, asırlardır varlığını sürdürüyor. Merkezinde insan olan bu sanat, insan var olduğu sürece yaşayacak. Edebiyatın en içten bölümlerinden biri olan tiyatro edebiyatında oyun yazarlarına çok gereksinim var. Onlarsız olmaz. Tıpkı seyirci olmadan tiyatro olamayacağı gibi. Oyuncu, seyirci, oyun yazarı. Biz, bize benzeyen insanlarla 350 bin yıldır yeryüzündeyiz. Ancak insanı insan yapan bilimdir, sanattır, tiyatrodur. Ana malzemesi insan olan bu meslekte iyi insandan iyi yazar, iyi yönetmen, iyi oyuncu çıkartmak daha kolaydır. Biz değerler sıralamasında genelde sanatı en üst sıraya koyarız. Özelde tiyatroyu sanata en yakın düzeyde düşünüyoruz. Çağımızda üreme içgüdüsü, beslenme içgüdüsü tatmin olduğunda mutlu olanlara başka popülasyonlara verilen adı veriyoruz. Ancak üreme, beslenme açlıklarından başka açlıklar duyanlara, onları üretip onları tükettiğinde mutlu olanlara insan diyoruz. Bilgi iletişim çağı ne kadar gelişirse gelişsin, algoritmalar, yapay zekalar nereye ulaşırsa ulaşsın, tiyatro insanla yapılır, insanca yapılır, insanlar için yapılır. Tiyatro, insanlığın vazgeçilmezidir. İnsansız tiyatro, tiyatrosuz insan olmaz. Müjdat Gezen, Metin Akpınar.
9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları Bölümü Genel Kurulu, ülkemizde tiyatro sanatının çağdaş anlamda var olması için tüm yaşamı boyunca tiyatroya hizmet etmiş olan fakültemizin onursal doktoru Sayın Muhsin Ertuğrul'un anısına her yıl bir akademik ödül vermektedir.
1999 yılından başlayarak yürütülmekte olan bu gelenek, yaşamı boyunca ülkemizde tiyatro sanatının gelişimi yolunda yoğun emek vermiş sanatçı ve bilim insanlarımız arasından Sahne Sanatları Bölümü Genel Kurulu tarafından belirlenen kişiye verilmektedir.
Muhsin Ertuğrul Tiyatro Emek Ödülü bugüne kadar
1999'da oyunculuk dalında Sayın Münir Özkul'a,
2000'de sahne tasarımı dalında Sayın Duygu Sağıroğlu'na,
2001'de tiyatro bilimi dalında Sayın Profesör Doktor Özdemir Nutku'ya,
2002'de oyun yazarlığı dalında Sayın Melih Cevdet Anday'a,
2003'te oyunculuk dalında Sayın Suna Pekuysal'a,
2004'te sahne tasarımı dalında Sayın Nur Uzmen'e,
2005'te tiyatro bilimi dalında Sayın Profesör Doktor Sevda Şener'e,
2006'da oyun yazarlığı dalında Sayın Güngör Dilmen'e,
2007'de sahne tasarımı dalında Sayın Osman Şengezer'e,
2008'de oyunculuk dalında Sayın Erol Keskin'e,
2009'da oyun yazarlığı dalında Sayın Turgut Özakman'a,
2010'da tiyatro bilimi dalında Sayın Profesör Doktor Ayşegül Yüksel'e,
2011'de oyunculuk dalında Sayın Rüştü Asyalı'ya,
2012'de sahne tasarımı dalında Sayın Hale Eren'e,
2013'te oyun yazarlığı dalında Sayın Doktor Hidayet Sayın'a,
2014'te tiyatro bilimi dalında Sayın Profesör Doktor Nurhan Karadağ'a,
2015'te oyunculuk dalında Zihni Göktay'a,
2016'da oyun yazarlığı dalında Sayın Bilgesu Erenus'a,
2017'de tiyatro müziği dalında Sayın Timur Selçuk'a,
2018'de sahne tasarımı dalında Sayın Sevgi Türkay'a,
2019'da tiyatro kuramı dalında Profesör Doktor Murat Tuncay'a verilmiştir.
Sahne Sanatları Bölümü Akademik Genel Kurulu 2021 yılı ödülünün profesyonel yaşama başladığı 1965 yılından bu yana bağımsız tiyatrolarda 55 yıldır kesintisiz sürdürdüğü sahne yaşamı ve verdiği tiyatro mücadelesi yanında oynadığı her rolde akılda kalıcı nüanslar bulan yaratıcı oyunculuğundan ötürü Sayın Nevra Serezli'ye verilmesine oy birliğiyle karar vermiştir.
Muhsin Ertuğrul Tiyatro Emek Ödülü 2020 yılında benim oldu. Çok mutluyum, çok teşekkür ediyorum.
9 Eylül Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları Bölümü Akademik Kurulunca seçilmişim. Bu ödülü aldığım için çok çok mutluyum. Bir kere Muhsin Ertuğrul adına alıyorum. 9 Eylül Üniversitesi adına alıyorum. İzmir adına alıyorum. Hepsi çok önemli. Çok gurur duydum. Emek Ödülü adı altında alıyorum. 1965 senesinden beri tiyatroya emek vermiş bir sanatçı olarak bütün bunlar toplanınca çok mutlu oldum, çok gurur duydum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Nevra Serezli 9 Ağustos 1944 yılında Ankara'da doğmuştur. Annesi Ulya Şirvan, babası Mehmet Abdülkadir Süreyya Şirvan'dır. Bir yaşına gelmeden İstanbul Bebek'e taşınıp Bebek Arnavutköy'e yerleşmişlerdir. Arnavutköy Amerikan Kız Koleji mezunu olan Nevra Serezli, kolej yıllarında tiyatro kolu çalışmalarına katılmış, My Fair Lady ile bir anda tüm dikkatleri üzerinde toplamıştır. Kolejin hemen ardından 2 yıl Amerika'da tiyatro kurslarına devam etmiş, sahneye okul sıralarında amatör olarak çıkmıştır. Haldun Dormen, Yıldız Kenter, Müşfik Kenter, Haldun Taner ve Muhsin Ertuğrul'un tiyatro dersi verdiği LCC Tiyatro Okulu'nda yarım gün sekreterlik yapıp o parayla kurslarına katılmıştır. 1966 yılında henüz 22 yaşındayken Cengiz Han'ın Bisikleti oyunundaki rolüyle Dormen Tiyatrosu'nda profesyonel sanat yaşamına başlamıştır. 1967'de Ankara Sanat Tiyatrosu'nda Durdurun Dünyayı İnecek Var adlı oyunda oynamış, İngiltere ve İtalya'da tiyatro festivallerine katılmıştır. Tiyatro sanatçısı Metin Serezli ile 7 Mart 1968'de evlenen Nevra Serezli'nin Murat ve Selim Serezli adlarında iki oğlu vardır. 1971 yılında Altan Erbulak, Metin Serezli ve Füsun Erbulak'la birlikte Çevre Tiyatrosu'nu kurmuştur. 1971-1978 yılları arasında Altan Erbulak ve Metin Serezli ile birlikte Hisseli Harikalar Kumpanyası, Sait Hop Sait, Şensaz'ın Bülbülleri, Kastelli Vakfı ile Geceye Selam oyunlarında oynamıştır. 1984-1989 yılları arası Devekuşu Kabare Tiyatrosu'nda çalışan Serezli, 1990 yılında Dormen Tiyatrosu'nda Yolun Yarısı müzikalinde oynamıştır. Çılgın Sonbahar oyunundaki rolüyle Avni Dilligil En Başarılı Kadın Oyuncu Ödülü ve Ankara Sanat Kurumu En İyi Kadın Oyuncu Ödülünü kazanan Serezli, Şahane Züğürtler adlı oyundaki Grand Duchess Tatiana rolünden sonra Tiyatro İstanbul ekibine katılarak Çetin Ceviz oyununda görev almıştır. Tiyatro oyunculuğunun yanı sıra dublaj sanatçılığı, reklam ve dizi oyunculuğu da yapan Serezli, aktif oyunculuk yaşamını başarıyla sürdürmektedir.
1983 yılında yitirdiğimiz değerli tiyatro sanatçısı ve hocamız Suat Taşer'in anısına Taşer ailesi ve Güzel Sanatlar Fakültemizce her yıl düzenlenen Suat Taşer Kısa Oyun Yarışması 38. yılına ulaşmış bulunuyor.
Sadece üniversitelerin tiyatro bölümlerinde dramatik yazarlık eğitimi almakta olanların katılabildiği Suat Taşer Kısa Oyun Yarışması, aynı zamanda sahne eğitiminin de bir uzantısıdır. Herhangi bir maddi karşılığı olmayan Suat Taşer Kısa Oyun Yarışması'nın kuşkusuz en önemli ödülü yetişmekte olan bir oyun yazarının en çok istediği şeyi kapsar: oyununun sahnelenmesi.
Fakat maalesef Covid-19 pandemisi nedeniyle bu yıl yarışmamız klasik formatının dışında yapılmıştır. Online katılımla, açık adla yapılan yarışmamızda ödül kazanan oyunlar ne yazık ki sahnelenemeyecektir.
Ancak her şeye rağmen üretmenin ve üretimlerin ödüllendirilmesinin önemli olduğu düşüncesiyle dramatik yazarlık eğitimi alan tüm öğrencileri yarışmamıza katılmaya davet etmiştik.
Türkiye'nin farklı üniversitelerinde dramatik yazarlık eğitimi alan öğrenciler, yarışma davetimizi yoğun bir ilgi ve rekor bir katılımla yanıtladı.
Ülkemizde dramatik yazarlık eğitimi görmekte olan tüm yazarlık öğrencilerine açık olan yarışmaya bu yıl 80'in üzerinde dramatik yazarlık öğrencisi katıldı.
Füsun Ataman, Doçent Doktor Sibel Erdenk, Doktor Öğretim Üyesi Işınsu Ersan, Ahmet Yapar ve araştırma görevlisi Yunus Emre Gümüş'ten oluşan seçici kurul zorlu bir değerlendirme sürecinin ardından seçimini yaptı.
Jürimiz geleneksel formata uygun olarak sahnelenmeye değer 4 oyun seçerken, 4 oyuna da övgüye değer bularak mansiyon vermeyi kararlaştırdı. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz.
2020 yılı 38. Suat Taşer Kısa Oyun Yarışması'nın kazananları. Keuzo'nun Ölüleri, Ozan Uzun.
Son Tekme, Abdullah Öztürk.
Vendaba ailesinin çok tuhaf hayatı, Ozan Uzun.
Wittgenstein'ın Sineği, Fatih Gümüşgöz.
Şimdi de yarışma jürisi tarafından övgüye değer bulunan oyunlar.
Bataklık, Erencan Atmaca.
Bir Bahar Akşamı, Mustafa Burak Dikilitaş.
Bir Randevu Hazırlığı, Fatma Nur Efe.
Ölmez Ağacın Altında, Gökhan Derbent.
Yarışmaya katılan tüm öğrencileri kutluyor, eğitim hayatlarında ve mesleki kariyerlerinde başarılar diliyoruz.
Sağlıklı günlerde tekrar tiyatro salonlarında buluşma umuduyla.
Dünya Tiyatro Günü kutlu olsun.
Dünya Tiyatro Günü kutlu olsun.